Evet arkadaşlar, şu anda İstanbul Güngören Merter'deyiz. Net adresini vermeyelim. Bizim iki site arasında arkada siteler var. Burada bizim site. İki site arasında şöyle bir boşluğumuz var. Bu boşluğumuzu bu sene değerlendiriyoruz. Nasıl değerlendiriyoruz? Evet, şu şekilde değerlendiriyoruz. Şu şekilde kazıyoruz. Ve şöyle bir bahçe yapıyoruz. İstanbul'un göbeğinde böyle bahçe yapıyoruz. Burada tabi bazı şeyler ektik. Geçen sene mesela lahana ektik. İşte bu sene işte gördüğünüz gibi domates. Şuraya Karadeniz'den getirdiğim sırık fasulye var, daha çıkmadı. Domates yine buradan. Ha şurada ufak ufak kara lahanalar ektik yine. Onlar da çıkacak. Domates. Şurada salatalık var. Şöyle. Bakın şu salatalıkları görüyor musunuz? Şöyle. Burada yine gördüğünüz gibi o ufak sırık olanlar. Burada sırık fasulyesi var. Şimdi buradan da evet, bunlar da bekliyor. Bunlar da bekliyor. Orada domates var. Salatalık fidesi var. Böyle toplarken de bir video yaparız. Büyürken de bir video yaparız. Yani şey yok, imkansızlık yok. Toprak olan her yerde her şey olur. Çiçek olur, tarım olur. Bak bunlara güzelce süs olsun diye büyütüyoruz, suluyoruz. Bu arada gülleri diktik. Daha açmadı. Bizim için en önemlisi olan karalahana. Gördüğünüz gibi. Evet Melik, ne diyorsun bu bahçe hakkında? Burada verim alabilir miyiz?
Ne diyeyim? Burada verim alabiliriz gayet, sonuçta toprak yani.
Topraktan geldik.
Evet, topraktan <laughs> geldik, toprağa gideceğiz.
Ve topraktan alıp topraktan yiyeceğiz, toprağa atacağız.
Evet.
Evet, Melik Bey de böyle kazıyor. Ve buraya yarın gübre alacağız. 4-5 çuval gübre alacağız. O fideleri buraya dikeceğiz böyle. Güzelce.
Burayı da şöyle ilerleteceğiz. Şuralara kadar herhalde gideriz. Buradan öteye orada üzüm bağımız falan var. Onlara engel olmasın. Evet, güzel bir şey de. İki site arasında arkada ufacık bahçe. Burayı değerlendiriyoruz. Bakalım nasıl alabileceğiz.
Herkese de örnek olsun. Yapsınlar yani.
Herkese de örnek olsun. Hiç demeyin. Bu tip yerlerinizi ekin, biçin. Olursa da 2 kilo domates çıksın, 1 kilo salatalık çıksın ki salatalık çok güzel çıkacağını tahmin ediyorum. Çok güzel çıkacağını tahmin ediyorum. Daha önce bir o köşe tarafta yine ekmiştik. Güzel salatalıklar almıştık. Ama toprakları değerlendirelim. Şu anda pandemi var zaten. Sokağa çıkma yasakları var. Böyle alın çocuklarınızı böyle. Alın çocuklarınızı şu şekilde böyle. Kazıyın, uğraşalım. Efendim zaman geçsin. Yavaş yavaş yapalım ki oruçtayız malum.
Doğaya da şöyle çöpler atmayalım. 502'nin ne işi var tarlada <laughs> mesela.
Bak 502 tarlanın dibinde. Tabi burası tarla değil şimdi de. Tarlanın dibinden böyle toprağın dibinde diyelim çıkıyor. Melik biraz daha derin yap şurayı.
Bu
Evet, biraz daha derin yap yerleri. Böyle şeyde batır böyle. Böyle böyle yap bak. Heh. İşte böyle toprakları arkadaşlar değerlendirin. Şurada erik ağacımız var. Çok da güzel erik veriyor. Yeni dünya var ileride. Zeytin ağacı var biraz daha ileride. Şimdi ön bahçeye daha bir şeyler ekeceğiz bu sene. Bakalım şöyle bir değerlendirelim. Bakalım ne çıkacak. Nasıl güzel çıkacak mı? Mısır yaptık. Yarın bir de şey gelecek. Karpuz fidesi gelecek. Bakalım karpuz fidesi nasıl? Buradan verim alabilir miyiz, alamayız mı? Bir denemesini yapacağız. Bakalım hele. Yarın da gübreleri atarken falan çekeriz. Tek tek atarız. Kısa olsun, öz olsun. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bahçenizle beraber kalın. Evet Melik, ne diyorsun bu konuda? Kapanış olarak.
kapanış olarak <laughs> mesela şey yapabilirsiniz. İstediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazıp onları da ekebiliriz yani. Değişiklik olur.